Libya'nın kuzeybatısındaki Misrata'da İsa Mesih'i kabul eden bir kişi mahkeme tarafından ölüm cezasına mahkum edildi.
Libya'nın kuzeybatısındaki Misrata'da İsa Mesih'i kabul eden bir kişi mahkeme tarafından ölüm cezasına mahkum edildi. Yaklaşık 4 yıl önce Hristiyan olan adam inancı nedeniyle birkaç kez tutuklandı. Ölüm cezasına yerel inancını terk edip İsa Mesih'i kabul ettiği için çarptırıldı. Libya Genel Ulusal Kongresi Hristiyanlığı kabul edenlerin ölüm cezasına çarptırılacağını belirten bir yasa çıkardı. Ulusal Kongre tarafından kabul edilen tüm yasalar daha sonra Libya Temsilciler Meclisi tarafından kaldırıldı. Ancak Trablus'taki Libya Yüksek Mahkemesi, Temsilciler Meclisi'nin yasa dışı olduğuna karar vererek Libya Genel Ulusal Kongresi tarafından kabul edilen yasaların uygulanmasına izin verdi. Libya'da etkin olan Maliki Okulu Hristiyanlığı kabul edenlere ölüm cezasını zorunlu kılıyor. Öncesinde ise Hristiyanlığı reddetmesi için kişiye 3 gün süre tanınıyor.